Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine aynı şekilde giriş yapıyorum ve bugün sizlerle neler konuşacağız? Bana gelen birkaç soru vardı, bunları cevaplandıracağım. Bir de sayısalcıların hangi sözel sorularını çözmesi gerekiyor ve sözelcilerin de hangi sayısal sorularını çözmesi gerekiyor? Biraz bunlar hakkında konuşacağız. Evet, başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bana gelen sorulardan bir tanesi şu an sayısalcı arkadaşlarımın deneme çözerken sözel çözmeli miyim? Tabii ki de çözmelisiniz arkadaşlar. Zaten bence en az 6-7 tane, 10 tane kesinlikle çözmelisiniz. Çünkü sayısal çözdükten sonra Türkçe'ye ne kadar vaktiniz kalıyor, tekrar dönüp kontrol etmeye ne kadar vaktiniz kalıyor veyahut da kodlama yaparken yanlış hata yapıyor musunuz? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ki size önereceğim şeylerden bir tanesi kesinlikle kendinize kodlayabileceğiniz kağıtlardan çıkartın ve evde bu şekilde çözün arkadaşlar. Bunu sözelci arkadaşlarıma da söylüyorum. Onlar da aynı şekilde sözel çözerken matematik çözmeli miyim? Ya da matematiği çıkarttım, onun süresini kıstım, ona göre deneme çözüyorum. Bu şekilde yapmayın arkadaşlar. Bu çok yanlış çünkü sınavınıza burada bir ay kaldı ve nasıl adapte olmalısınız, neler yapmanız gerekiyor, ya kendinizi nasıl hazırlıyorsunuz, bunlar çok önemli. Şu an nasıl hazırlarsanız gerçek sınavda da aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Ben bunu yaşadım ve kendim gördüğüm için söylüyorum. Size yaşayan birinin tavsiyesi gerçekten hani önemli olduğu için bence dediklerimi dikkate almalısınız. Dediğim gibi arkadaşlar, sürenizi iyi kontrol etmelisiniz, kodlama yapmalısınız. Kodlamalarda hata olabiliyor arkadaşlar ki ben kendi sınavımdan örnek vermeliyim. Son yarım saat kala baktığımda kodlamalara ve ben kaydırma yapmıştım bir 4 soruda, en az 4 soruda, ya pardon en fazla 4 soruda kaydırma yapmıştım ve gerçekten bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve hata yapmamanız için çok dikkatli bir şekilde soruları okumanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an her şeyi bir kenara bırakıp sınavınızda nasıl adapte olursunuz, sürenizi nasıl ayarlarsınız, bunları çalışın arkadaşlar. Eğer konularınız bittiyse bunları dikkate almalısınız. Başka bir soru ise arkadaşlar şu şekilde giriş yapmalıyım. Bana şu şekilde soru geldi. Deneme çözerken yanınıza dosya kağıdı veya müsvedde kağıt diyebilirim, alıp soruları çözmeyin. Çünkü zaten size denemelerde ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda diyeyim pardon, çok fazla boşluk veriliyor. Kendinizi dosya kağıtlarda harcarsanız gerçek sınavda işte silmeniz gerekecek veya karalamanız gerekecek. Yani bunlara alışmanız için yanınıza kesinlikle müsvedde defterleri, kağıtları almayın. Bu çok kötü arkadaşlar çünkü kendinizi buna adapte etmiş oluyorsunuz. Gerçek sınavda böyle bir şansınız yok. Veyahut da belki ÖSYM'de bir sayfaya 4 soru yerine 5 soru koyacak ve daha küçük küçük yerler olacak. Yani buna alışmanız gerekiyor. Yani sileceğiniz şeyler var mı? Veyahut da şıkları eleyerek mi gitmeliyim? Yani eleyerek dediğim arkadaşlar mesela bazı arkadaşlarım zaman kaybı olduğunu düşünüyor. İşte çizerken mesela B şıkkını işaretleyecek, diğerlerini çizerken Bunun zaman kaybı olduğunu düşünüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Bir saniyenizi buna ayırabilirsiniz. Çünkü tekrar döndüğünüzde neden onu elediniz, neden onu işaretlediniz? Yani bunları daha pratik bir şekilde düşünebilirsiniz. Yani normal deneme sınavında, gerçek sınavda neler yapacaksanız deneme sınavında da bunların taklitlerini yapmalısınız arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyordum. Size önerim de kesinlikle bu şekilde. Ki zaten sınavınıza bir ay kaldı diye sürekli demek istemiyorum. Moralinizi kesinlikle bozmayın veya endişeye girmeyin. Her şey olacağına varır. Siz de eğer şu an çalışıyorsanız kesinlikle hakkınızı alırsınız arkadaşlar. Bir sonraki sorum ise bana şu şekilde deniliyor. 46 neti 46'da nasıl yaptın? Neden hiç yanlış yapmadın? Şu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Ben denemelerde olsun, testlerde olsun bütün işlemleri, yani çarpma olsun, bölme olsun, toplama olsun, çıkarma olsun, bütün işlemleri kağıt üzerine yapıyordum. Ben bunu görüyordum arkadaşlar. Yani yanlış yapsam bile onu ben orada neden yanlış yaptım veya işte 3'ten 5'i çıkartmak, 13'ten 5'i çıkartmak, hani bunları neden orada yanlış yaptığımı görebiliyordum arkadaşlar. Yani siz de bu şekilde tavsiye edebilirim. Hani şu şekilde söyleyeyim. Ben gerçek sınavda da zaten 46 soruyu çözdükten sonra tekrar geri dönüp hepsini kontrol etme vaktim oldu. Ben biraz heyecanlandığım için başka sorulara bakmak yerine kendi sorularımın üstünden geçmek istedim arkadaşlar. İşlem hatası yapmış mıyım? Ben garanticiyim arkadaşlar. Kesinlikle işlem yapıyorsanız kağıdın üzerine yapın veya kendinizi strese sokup bunu 2 saniyede çözmeliyim diye kısıtlamayın. Zaten siz bir şekilde başladığınızda onun gerisi geliyor arkadaşlar. Ne kadar temkinli yaklaşırsanız o kadar iyi olur. Çünkü şu şekilde söyleyeyim, 53 soru çözüp 7 tane yanlış yapmak yerine 46 soru çözüp neden 46 tane doğru yapmayasınız? Bence sorulara bu şekilde yaklaşın arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşırsanız kesinlikle yaptıklarınız doğru çıkar ve emin olmadığınız soruları kesinlikle işaretlemeyin. Baktığınız zaman alıyor. Tekrar döndüğünüzde o soruyu şıktan da gidebilirsiniz eğer şıktan gidebiliyorsanız veya işlemini de uzatabilirsiniz. Ama bunları en son kendinize ayırdığınız vakitte yapın arkadaşlar. Bunları kesinlikle normal ilk başta kesinlikle ama kesinlikle yapmayın. Şimdi size bir tavsiyelerde bulunmak istiyorum arkadaşlar. Sınavda çok bunaldınız. Yani okuduğunuzu anlamıyorsunuz. Burada yapmanız gereken tek şey 2 saniye ara verip suyunuzu yudumlamak arkadaşlar. Ve saate sık sık bakmayın arkadaşlar. Şu şekilde söyleyeyim. Eğer çok hızlı bir şekilde ilerliyorsanız saate bakma gereği zaten duymuyorsunuz. Yani kendinizi strese sokup saate bakmalıyım, kaç dakikam kaldı, buna ne kadar harcamalıyım şekilde bakmayın arkadaşlar. Ne kadar hızlı çözebiliyorum, ne kadar net gidebiliyorum, bu şekilde gidin arkadaşlar. Yani bence sınavda strese girdiğinizde suyu yudumlayıp biraz dinlenmeniz. Yani bu biraz dediğim 3 dakika değil 2 saniye dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde söyleyebilirim. Evet, sayısalcı arkadaşlarımın kesinlikle çözmesi gereken Türkçe sorularından bir tanesi kesin yargılar arkadaşlar. Bunları kesinlikle boş bırakmayın.
Ve parçanın anlam bütünlüğünü bozan soruları çözmelisiniz. Bunları çözdüğünüzde yanlış yapma ihtimaliniz çok düşük oluyor. Direkt garanti bir şekilde netiniz geliyor arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım. 7 tane soru çözmüştüm ve kesinlikle siz de o şekilde çözün. Çünkü boşluk doldurmalara vakit ayırırsanız onlar da iki şık arasında kalabiliyorsunuz. Onlar da yanlış yapma ihtimaliniz diğer söylediğim konulardan daha fazla oluyor arkadaşlar. Kesinlikle onları çözmelisiniz. Sözelci arkadaşlarım da kesinlikle faktöriyel çözebilirler. Rasyonel çözebilirler. Bunlar kolay olanlar arkadaşlar. 4 işlem kesinlikle. Eğer şu an matematikten biraz ilerlemek istiyorlarsa kesinlikle bu konulara baksınlar. Zaten bunlar basit, anlaması kolay olan konular arkadaşlar. Bunlardan net çıkartabilirsiniz kendinize. Ama çarpanlara ayırmayı da ben tavsiye etmiyorum. Ama siz bu şekilde çözebilirsiniz. Yani rakam vererek, sayı vererek 1 verin, 2 verin, x, y'li olan çarpanları ayırmada direkt cevap geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde de cevapları vereceksiniz. Aynı sonucu bulduğunuzda cevabınız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız sözelci arkadaşlarımla netlerini yükseltmiş olurlar. Yani bu şekilde tavsiye edebilirim arkadaşlar. Sınava bir ay kalmışken size başka bir tavsiyem daha. Uyku düzeninizi kesinlikle düzene sokun arkadaşlar. Çünkü gecelere kadar oturmayın. Yani tamam, tabii ki ders çalışabilirsiniz ama bence bunları gündüzleri veya sabah erken kalkmaya alıştırın kendinizi. Gece uyursanız uyku düzeninizi düzene sokmuş olursunuz ve sınava bunu bir ay kala yaparsanız daha iyi olur. Son haftalarda yaparsanız bunu düzene sokamayabilirsiniz, kendinizi adapte edemeyebilirsiniz. Çünkü sınavda sorulara iyi adapte olabilmeniz ve soruları daha iyi anlayabilmeniz için, beyninizin açık olabilmesi için uykunuzun iyi alınmış olması gerekiyor arkadaşlar. Ya kendinizi kesinlikle 3 saat uyuyayım bana yeter, sınava o şekilde de giderim şeklinde adapte etmeyin arkadaşlar. Kendinizi kesinlikle 5 saat, en az 5 saat uykuyla idare edebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle bunu 5 saatten az yapmayın. Fazla yapabilirsiniz. Bu 7 saatten fazla olmasın ama 5 saatten de az olmasın arkadaşlar. Bunu yaşayan biri olarak size tavsiye ediyorum. Sınava bir ay kalmışken kurşun kalemlere geçildi mi? Kesinlikle geçilmesi gerekiyor. Çünkü neden? Kurşun kaleme alışamazsanız onlar kalın yazıyor arkadaşlar. Silinmesi de zor oluyor. Yani sizin o pahalı veya herhangi bir uçlu kaleminizi kullandığınızda size o rahatlığı vermiyor arkadaşlar. Bu parmaklarınızın buralarını acıtabiliyor. O yüzden eğer şimdiden başlarsanız sınav esnasında kesinlikle zorluk çekmezsiniz. Bu da bir tavsiye arkadaşlar. Yani benim aklıma gelen bütün tavsiyeleri size bu şekilde söylemeye çalışıyorum. Eğer sizin aklınıza gelirse kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Başka arkadaşlarınızın görmesini sağlayabilirsiniz. Ben sınava bir ay kala neler yapmıştım? Kahvaltı düzenime kadar düzen kurmuştum arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde. Sabahları ne yiyeceğim, akşamları ne yiyeceğim? Nasıl adapte olabilirim? Kendimi nasıl bu şekilde daha az strese sokabilirim? Daha az yemeliyim. Yani daha az yemeliyim derken uykumu getirecek yiyecekler yememeliyim. Bunlara çok dikkat ediyordum arkadaşlar. Ve Uykuma dikkat ediyordum. Yani dışarı çıktığımda ne kadar vakit geçiriyorum bunlara dikkat ediyordum. Denemelerimi hangi saat aralıklarında çözüyordum bunlara dikkat ediyordum arkadaşlar. Ben son bir ay kala en az 4 tane deneme çözüyordum arkadaşlar. Bu 7'yi de buluyordu. Ben en az 4 diyorum zaten. Genelde 5 oluyordu. Çok nadir dışarı çıkmışsam, eğer kendime bir gün bile olsa izin vermişsem, ki bir günde değil, belli bir saat aralığında izin vermişsem bunları ona göre, kendime göre yani tasarlıyordum arkadaşlar. Sizin de şu an yapmanız gerekenlerden biri kesinlikle bu. Ama yanlış anlaşılmasın. Bu 4 deneme haftalık arkadaşlar. Ki ben bunu en az dedim. Ben bunu 5 yapıyordum genelde. O çok nadir dediğim gibi 4. Ama 7 de olabilir. Bu 8 de olabilir. Günlük eğer beni tatmin etmiyorsa yaptığım net bir denemede kesinlikle akşam bir deneme daha çözüyordum. Ve ben bunu kesinlikle Türkçelerini çözerek yapıyordum ve kodlayarak, yanıma kağıt alarak kodlayarak yapıyordum. Yani ve işlemlerimi denemenin üstüne yapıyordum arkadaşlar. Evet, normal ÖSYM gibi değil diğer denemeler. Oralarda boşluklar çok fazla olmuyor. Ama kendinizi bu şekilde alıştırın arkadaşlar. Fazla rahatlık kesinlikle iyi değil. Fazla sıkılık o da iyi değil arkadaşlar. Tam ortasını bulmalısınız. Kendinizi iyi tanıyarak kendinize göre tam ortasını bulmalısınız arkadaşlar. Kendinizi yönetebilecek tek kişi sizsiniz. Bir başkası değil. Veya benim önerilerim size sadece öneri olur. Ama siz kendinizi kontrol etmeyi bilmelisiniz arkadaşlar. Benim bugünlük konuşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ama sizin sorularınız olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmak kesinlikle isterim. Kendi motivenizi oluşturduğunuzda, ki bugünden sonra bence oluşturun. Bu güzel havalarda kendinizi nasıl gaza getirebilirsiniz? Bu güneşli günlerde nasıl deneme çözebilirim? Ve denemelerde kesinlikle yanınıza sudan başka bir şey almayın arkadaşlar. Kahve türü içeceklerden bahsediyorum. Çünkü gerçek sınavda da bu şekilde olmayacak. Bunlara da dikkat edelim lütfen. Kendinize iyi bakmayı, güzelce denemelerinizi çözmeyi, ders çalışmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.